Materyalimizin adı sürpriz toplama. Bu materyal çocukların toplama işlemlerini öğrenmesini istiyoruz. İlk olarak ilk beşe kadar olan sayıları toplayabiliriz. Daha sonra ilk onlar, ilk yirmiler diye arttırabiliriz. Materyalimizi kutudan çıkartıyoruz. Ve sonra çocuğun toplamasını istediğimiz sayıları masaya yerleştiriyoruz. Mesela iki artı üç eşittir. Sürpriz torbada yer alan rakamlardan hissederek çocuğun cevabı bulmasını istiyoruz. beş. Ve hata yapıp yapmadığımızı anlamak için de böyle toplama işlemlerinin yazılı olduğu hata kontrol kartından kontrol ediyoruz. iki artı üç beş. Ve daha sonra materyalimizi kutuya yerleştirip kaldırıyoruz.